Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dead Space oynayacağız. Video gelmeyeli bayağı uzun zaman olmuştu. 2 hafta filandı en son videom, 2 hafta önce filandı. Başlayalım. Kolayda oynayacağım ben.
Good morning, everyone. Coming up on today's show, budget problems for the sprawl.
İsminden de anlaşıldığı gibi oyun uzayda geçiyor.
Speed it up. We still got half a ton on our quota before we can all go home for the day.
Stable in public sector 3.
Environment screen on Sector 6 is still experiencing problems, and residents are preparing a petition.
Tethers in place. Mining charges ready.
Environment check, stable in public sector 1.
All right, crew release.
Bakın şurada bir pencere gibi bir şey var.
Let's go home, guys.
Dikkat ederseniz orada biz varız.
Just another beautiful day on the sprawl.
Bizim karakterimiz.
Audio log rig number 438642. I've been selected for a secret mission.
Doğal olarak kontrolleri anlatıyor oyunun başında.
All systems assured. I hope I can do them proud. Alden be praised.
Hani arkadaşlar, hani bu kapının etrafı mavi ya, o açık olduğunu gösteriyor. Yani açılabilir olduğunu.
Okay, you're in position. Remember, your code name is Vandal.
Turuncu olduğunda da kilitli olduğu anlamına geliyor.
Under no circumstances tell anyone your real name, understand? Your voice filter will keep you anonymous if you meet anyone. We've arranged some tools for you. You'll find a plasma saw and a locker up ahead.
Gördüğünüz gibi turuncu kapı kilitli, locked yazıyor.
The SHB1 is designed for dissection of heavy-duty materials in both on- and off-site locations.
Ve ilk silahımızı aldık.
Users are advised to always wear protective clothing when the saw is in use.
Now let's get started.
3 tane kutuyu patlat diyor.
Doing here is vital to the cause. I'll be with you every step of the way. Start by using your plasma saw there to take out the power boxes in this room. Should be three of them.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu gerçekte paralı Google Play Store'da ama Android Oyun Club'dan bedavaya indirebilirsiniz.
Perfect. One room down. Now you need to keep up the pace. Move on to the next. Remember, always keep an eye on your locator. It knows this place better than anyone.
Attention. Rig number 442. This type. Attention.
Kapalıymış zaten.
There's a plasma cutter waiting for you in a locker near the server room.
Ona bastığımızda ne yöne gideceğimizi söylüyor.
The 2111 plasma cutter is suitable for everyday chipping and trimming tasks in the mining environment.
Ve ilk silahımızı da almış olduk. Biraz hastayım, kusura bakmayın.
Standard mode projects a single long-range energy blast. Rotation of the device switches between vertical and horizontal orientation, allowing for greater accuracy.
You'll need to rotate your plasma cutter to take some of these out.
Ben zaten dediğim gibi daha önceden Chapter 7'ye kadar geldim demiş miydim hatırlamıyorum da. Chapter 7'ye kadar gelmiştim. Bu yüzden kontrolleri biliyorum.
Great job. That's it for this room. Just one.
Rig number 386. Come in. The pub has
Tyler, what exactly are we doing here? This is pretty low-level stuff I'm taking out. I'm worried we're endangering the sprawl systems.
Sorry, Vandal. You're not authorized to know that. Your engineering skills make you perfect for this task, but you're still a new convert to Unitology. Relax and have faith. All I can tell you is that after today, the government will no longer stand in the way of the church.
Evet, kapı mavi olduğuna göre açılmıştı. Bir güç daha var.
Should be some kinesis modules in this room coming up.
Nişan alıyoruz şöyle. Adamın sırtındaki bir yere bastığınızda yavaşlatıyor.
See if you can find one while I work on these locks.
Şurada bir yuvarlak var. Da şu anda açık değil o. Ama göreceğiz bu bölümde o özelliği de.
The Kinesis module acts as an extension of the user's limbs, allowing for remote manipulation of objects and equipment. Personnel should be aware of the object's true weight when working in populated areas.
Para çıkıyor. Bunlar da şeye yarıyor. İşte suit, yani üstümüzdeki nasıl diyeyim, suit'i yükseltmemize yarıyor işte, hatırlayamadım.
Use Kinesis to clear this crap out of the way.
Böyle bunları da kaldırabiliyoruz.
Hey! What gives?
Finished. And everything's gone real quiet.
That means you succeeded. Excellent job, Vandal. What you've done here today will stand in church history forever. You're a hero. Now get out of there and head to the church.
Açıkçası ben korktum bir anda atladığında o.
Foreign matter detected.
Vandal, get out of there, quick! Make for the tram!
Evet, ilk canavarımızla karşılaştık.
Shit! Run for it! Somebody get a medic! Just run!
Kör oldu şu anda. Dalga geçelim biraz. Ne oldu, göremiyor musun? Kolay modda olduğu için bu kadar kolay, yoksa ölürdük. Ölürdük normalde. Kırmızı ışık geçince işte etrafın kırmızı kırmızı ya şu anda etraf. Normale dönünce tehlike bitmiştir.
Vance, you're a survivor of the church. Listen to me. What you see before you is your reward for today's accomplishment. You're to be one of the first blessed with ascension. The authorities are locking down the sprawl, cutting off the lights, locking you in. But don't be afraid. Your death will be glorious. A holy path to life beyond the death the church promised you. Altman.
You knew this would happen. You lying sons of bitches. People are dying because of what we did, not what I did. See how blessed you feel when the government hears about what you've done.
İlerliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. 14 dakika gibi bir şey olacak. Chapter 2'ye geldik sanırım. Ben burada ne yapıyorum? Her zamanki gibi <laughs> bölümü bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam etmesini istiyorsanız yine beğenin.